Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır D A F kullanmak istiyordum arkadaşlar ve bugüne nasip oldu. Gördüğünüz gibi aracımız gerçekten efsane. Şimdi biraz parça takacağız arkadaşlar buna. Yapabildiğimiz kadar şöyle içinde göstereyim size. Aynı zamanda içinde güzel beklentiler bulacağız arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan şöyle şık bir görünüşle selektör yapar mı? Evet. Hemen geçelim arkadaşlar. Evet, çekici yapılanları geldik. Dokunmayacaktım zaten de. Ya benim kafamda şu ya şey vardı biliyor musun? Ya beygiri en yükseği alacaktım ama gerçekten hayırlısı olsun. Ben bunu inşallah böyle aksamını bozmayız arkadaşlar. Yürüyüşünü falan filan ama göreceğiz. Diyor çarpı iki altı çarpı. Ha, bu ne? Ya yok yok, gerek yok ya. Onu aslında yapsak yaparız da hiç gerek yok arkadaşlar. Şöyle iç dizayna geçelim hemen. Ne var burada? Hmm. Şu aslında var ya, kahverengi hoşuma gidiyor da. Neyse bu siyah kalsın da buna bir dahakine kesinlikle müdahale edeceğim ama arkadaşlar aklınızda olsun. Şu kafamda alan bir şey vardı. Aynen. Yok o değil lan. Heh. Şöyle evet aynen bak. Ayna o çok güzel oluyor arkadaşlar. O ilgimi çekti. Şöyle kapıya bakacağım. Aynı renkten var mı? Evet var. Bu da güzel. Tamam. Gerek yok. Ora neyse her neyse. Tamam. Bu bidon nasıl oluyor? Aa bu niye yoktu ki zaten? Bu vardı değil mi? Var. Tamam canım öyle olsun. Bu kadar da bir şeklimiz olsun arkadaşlar yani. Şuraya. Oy. Tamam hadi bu da. Ya gerçi çok işimiz yok ona. Dorsesi sanki ne kadar kullanıyoruz o da var da. Ya bence güzel. Çok bozmak istemiyorum da içine bakacağım asıl. Şöyle bu neymiş? Kahverengi. Allah Allah. Dur bak kafam karıştı. Harbi kafam karıştı. Oo bu da güzel. Yo ama yazı farklı değil mi öndeki? Aynen. Ya bu. Ya bu diyeceğim de. İçimsiz olur bak. Şurayı kahverengi yaparsak olur. Deneyelim mi ya? Neyse şimdilik bu olsun. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Şu su evet olmazsa olmazımız zaten. Buraya da telefonumuzu koyalım. Güzel oldu ha. Harbiden yapıyoruz bu sporu. Şöyle ne yapsak? Beyaz Kia Rio. Oy harbi çok tatlı oldu. Kırmızı da koyarız. Tamam on numara. üç tane koymaya gerek yok. Fazla sırıtmasın diyorum ama o da benim keyfime kalmış yani. Bakayım şöyle bir deneyelim. Güzel oluyor ya. Değiş. Neyse yok yok. Bunu beğenmedim tamam. Bu kadar abartmaya gerek yok. Bura kalsın dediğimiz gibi. Ha, ama dur. Koltuk böyle olmasın arkadaşlar. Ya otursun aynen. Şu, buraya da böyle bir tabletimiz burada kalsın. Bence güzel oldu. Buraya her zamanki gibi yastığımızı koyalım. Oraya tableti koyduysak buraya da şöyle şekilli şukullu güzel valizimiz olsun. Gece yatmaya falan lazım olur. Bence güzel bir şeyler yaptık arkadaşlar. En azından yapmaya çalıştık abi. Aa, bak o da güzelmiş. Şöyle aynen onu asalım ya. Gerek yok fazla şey olmasın, sıkıntı yapmasın. Aa, yok yok çok kekoca hiç gerek yok. Keko meko demeyelim, abilerimiz ayıp olur ama harbi sıkıntı yani olmasın.
Evet. Bakalım. Güzel oldu da şu kahverengi benim kafama takıldı ya. Neyse arkadaşlar, bence gayet iyi abi. Yolumuza devam edelim. Evet, haydi bismillah. Bakalım nasıl olmuş. O ayna. Ayna güzel ama dur, dikkatimi bir şey çekti. Ben öyle yapmadım ki. Bir dakika bak, hemen müdahale arkadaşlar. Yerinde müdahale. Ora bir şey dikkatimi çekti. Ona kesinlikle bakmam lazım. Çünkü ben öyle bir şey koymadım. Bu nasıl geldi ki kendi kendine? Bir dakika. Olmaz abi. Hiç olmayacak orada ya. Var mıydı lan yoksa bu mu varmış? Allah Allah. Hmm. Şöyle olacak aynen he. Abi gözünü seveyim. Bak arkadaşlar, gerçekten çok dikkatli olduğumuz bir kez daha ortaya çıktı. Görüyor musun abi? D A F dedim budur. Evet, haydi bismillah. Oy. Evet, çalıştırdık arkadaşlar aracımızı. Evet, araba gerçekten gücü fark etmiş bu arada. Şimdi siz hiç oyalamadan arkadaşlar direkt gidelim. Ve almadığımız bir yerden iş alacağız. Ama nereden alacağız? Bence gidelim marinadan işimizi alalım ama oraya gittik mi? Gittik oraya ya, otobüse gitmiştik. Neyse dur, oraya gidelim arkadaşlar. Marinadan işimizi alalım. Oo, araba gerçekten hızlı arttı. Evet, biraz vahşi döndük ama buna mecburduk arkadaşlar. Evet, güzel oldu. Uzun zamandır D A F kullanmak istiyordum arkadaşlar. Ama gerçekten dorse yok tabii, rahat rahat takılıyoruz. Oy, son anda kurtar-, kurtardım var ya. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar marinaya. Evet arkadaşlar, marinaya geldik. En son buraya Travego ile gelmiştim ve iş almamıştım. Bakalım bize ne iş verecek arkadaşlar marina. Ya İstanbul olursa aslında güzel olur. Edirne. Oy. Bu araba gerçekten çok kaliteli bu arada arkadaşlar. Yani bir F-Max'ten hiçbir eksiği yok. Ben size öyle o kadar iddialı söyleyeyim yani. Harbiden bayıldım ben bu araca. Aman yoldan çıkmayalım.
Evet, kolay gelsin abi. İş var mı iş? Bir de yok değil mi? Bak harbiden sıkıntı çıkar bak. Aa. Hayda abi, çok koskoca DAF'la geldik be, kurban oldum. Arkadaşlar neyse. En azından gelmedik demeyiz. Arkadaşlar burası olmadı. Yeni hedefimizi seçtim. Buraya gidiyoruz. Hadi bakalım yola çıkalım abi. Bakalım. Umarım orada istediğimiz işi buluruz arkadaşlar. Resmen tırımızı işi arıyoruz. Böyle bir şey yok. Ama yapacak bir şey yok. En azından yine gezmiş olduk. Bu marinaya ikidir uğruyorum ama iş olmaması gerçekten biraz üzdü beni. Neyse, nasip değilmiş diyelim arkadaşlar. Telefon mu çalıyor? Yok. Tamam, devam edelim. Harbiden gaza basacağım. Bugün gaza basacağım ben. Bu durum bizi biraz üzdü. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yere geldim. O yüzden size göstermek istedim. Ben yoluma tam gaz devam ediyorum. Evet, gerçekten çok güzel bir yerler. Araba içeri tam sok. Buradan daha önce geçtim mi acaba? Allah Allah. Bir makas gelirim orada. Hop hop. Hop, tamam, güzel. Evet, Ahmediye'den çıkıyoruz sanırım. Az önce girdik çünkü. Biz soldan devam edeceğiz arkadaşlar. Şu B M'ye geçelim. Evet. Sanayiye girdik. Sanayiye girdik. Murat Bey. Buralar da gerçekten güzelmiş. Tam lojistik merkezinin içine geldik arkadaşlar. Ya var ya, ben gerçekten çok şanslı bir insan olduğumu hissediyorum bu ara. Yani niye diyeceksiniz arkadaşlar? Tam böyle yerleri keşfetmek istiyorum diyorum kendi kendime ve tesadüfen buralara geliyorum ya. Yani resmen inşaat sahasına geldik yani. Çok güzel bir duygu bu benim için. Harbiden kendimi şu an çok şanslı hissediyorum. Ama bakalım istediğimiz işi bulacağız mı arkadaşlar? Şöyle geldiğimizde haber verelim.
Hadi bakalım. İşimize gücümüze bakalım değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar. İstanbul'dan Edirne. Hmm, bunu yapabiliriz. Tamam, bu hoşuma gitti. Harbiden hoşuma gitti. Hadi bismillah. Dorsem hazır. Nerede hazır dorsem? Bana dorsemi verin. Bak şu an hep ezber hareket ettim ha. Harbiden buraları gezmek için yaptım. Neyse iyi oldu. Baktık gördük. Gidelim. Allah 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 Allah. Oğlum tamam tamam özür dilerim. Yalnız amortisöre bak, araba var ya kafayı yedi. Neyse arkadaşlar fazla uzatmadan gidelim, dorsemizi alalım yoksa başımız belaya girecek. Evet geliyorum. Hadi bakalım. Dorsemizi de bağladık. Ya var ya ben gerçekten çok şanslı bir insanım arkadaşlar. Şöyle farlarımı da açıyorum bunun şerefine. Yani gerçekten bak inanmayacaksın ama ben harfiyat kamyonu gibi bir şey kullanmak istiyorum. Özellikle D A F'la diyordum ve yine başıma geldi abi. Ben bilmiyorum arkadaşlar ya. Vallahi fazla konuşmak istemiyorum. Abi sallıyorsun diyeceksiniz. Yani gerçekten inanılmaz şeyler oluyor ya. Şöyle bakar mısın? on numara bir fotoğraflık. Bak. Oy. Harbiden çok yakışıklı bir de tır oldu. Haydi bismillah diyoruz. Gençler görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben buradan dönüyorum. Dur dur hop. Nereye dönüyorsun oğlum oradan? İneriz ya, o kadar da değil be. Koskoca D A F'a biniyoruz abi, hayırdır. Aynen öyle bak. O kadar dosttur arkadaşlar. Şimdi lütfen beni yanlış anlamayın yani. Evet çok güzel bir görüntü eşliğinde gidiyoruz. Harbiden bayıldım. Arkadaşlar buraya şöyle aklımızda bir köşesini yazalım. Bakın göstereyim. Ben buraya genelde artık iş almaya gelirim. Ya inşaat yerinden iş almak çok hoşuma gidiyor gerçekten. Evet camı da açtık ama biraz kapatalım.
Evet, mekandan çıktık arkadaşlar. Bakın şöyle veda ediyoruz mekana. Şimdi gerçek one man squad. <laughs> Şaka şaka. Tamam. Evet, şimdi gerçek işimize dönebiliriz. Hadi bakalım. Tekrar göstereyim. Bakın yastıklarımız çok güzel oldu. Tabletimiz orada. Yalnız şu kör nokta çok güzel bu arada. Bakar mısın? Bak araba gözüküyor. Oy. Çok başarılı yapmışlar orayı. Oğlum bak. Bekle bekle hey. Allah Allah abi. Uzun ve geri... Eyvallah. Bak görüyor musun? Dafı daf bekler ya. Harbiden helal olsun. Evet, aracın beygiri yüksek ama bir tık sanki... Allah Allah. Evet, araç gelmiyor arkadaşlar. Geçme hakkımı kullandım. Böyle bir şey var mı abi demeyin, var. Varmış abi, ne yapayım? Evet, denetim istasyonu uğrayın diyor arkadaşlar. Evet, denetim istasyonu uğradık. Tabii ki uğrayacağız. Mecbur uğrayacağız abi. Yapacak bir şey yok. Ne anlatıyorum ben ya, neyse. Hadi lan. Arkadaşlar aracımız biraz hasar aldı. Yani gelirken o kadar gaza bastım ki yüz elliyi gördüm. Tabii ki dorsesiz gördüm. Ama ya o kadar da olur abi, ne yapalım yani. Mecbur kaldık arkadaşlar ya. yüz elliye gideyim dedim. Ufak tefek kazalar atlattım bu arada. Biz neredeyiz? Abo. Basıyoruz Edirne'ye, hadi bakalım hayırlısı. Ama güzel bir iş teslim ediyoruz arkadaşlar. Harbiden harfiyat güzel oldu. Bak üstü de kapalı, ne güzel. Çevreye de zarar vermez. Anladın mı espriyi, neyse. Espri de değildi de. Allah! Bak görüyor musun? Sağdan İstanbul Edirne diye bas abi.
Evet arkadaşlar, tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Şöyle gösterelim hemen nerede olduğumuzu. O yolu yaralamadık sayılmaz ama az kaldı, az kaldı arkadaşlar. Evet, yapıştırıyoruz abi. Şöyle şerit takip asistanımızı da açalım arkadaşlar. Evet, yüz otuz altı. Neyse kapatayım çünkü biraz sarsıyor beni. yüz otuz beş. Gerçekten çok güzel gidiyor bu araba ya. Abi kolay gelsin abi. Arkadaşlar bunun içini değiştireceğim dediğim gibi tekrardan. Yani biraz siyah kahverengiye kaçacak. Tabii ki kaçacak. O kadar da olsun. yüz otuz altı hadi. yüz kırkı görür müyüz? Doğru seri yüz kırkı görür müyüz abi? Hadi bakalım. Bas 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 bas. yüz otuz sekiz hadi gördün. Bırakma bundan sonra, gördün. Hayda. Yok arkadaşlar. Harbiden izin vermiyor. Ve yokuş geldi zaten. Şimdi hiç vermez. Aynen biraz bir tekliğe girer. Hatta düşebilir ki düştü. Ama çıkacak, geri çıkacak. Bak yokuş aşağı vuracağız şimdi. Hadi bakalım. Devir de biraz arttı. Burada biraz çıkabilir. Bir ihtimal ama viraj geldi. Yine yavaşlamak zorunda kalacağız. Lan gör hadi artık be. Hiç sıkıntı yok. Senin canın sağ olsun. Ama bir yüz kırk beklerdim arkadaşlar. Harbiden göreceğiz ama göreceğiz. Ben inanıyorum. Şu anda yollar biraz yokuşlu, normal. Yukarı çıkıyoruz çünkü bir rampa tırmanıyoruz. Evet sonunda gördük abi. Oğlum Allah Allah. Evet arkadaşlar gerçekten ayıp ettik biraz. Çok ani yavaşladık, olmadı, ayıp oldu biraz. Araba kaldı orada. Neyse çaktırma dur. Bak arkadaş bak, bekle bekle. Ya var. Saygı bitmiş be. Harbiden saygı sevgi bitmiş arkadaşlar buralarda. Evet, Katu'da hatırlıyorum, ilk işimizi oradan almıştık ama ben bu işi gerçekten çok beğendim, harfiyat işini.
Ya bak az önceki zaten sana yol verdi. Geç işte ya. Allah Allah. Bak şimdi bak ne yapacağım izle. Neyse dur sakin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonum burada, tabletim burada. İşe yarıyor araçlarım orada. Süs bak Euro Truck Simulator'ı astım oraya. Yastığımız var. Valizimiz var. Yolculuk yapıyoruz abi. Keyifli bir zamandayız ama bunların derecesi yok. Senin geçeceğin yok. Bak bir de önüne kırıyorum. Sana ders veriyorum adeta. Evet gidelim arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Kötü bir H G S deneyimi yaşadık. Abi o değil de bu yolda sürekli bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum farkında mısınız? En son buraya F Max'e gelmiştik. Burada bir kaza vardı. Hatırlayanlar şu anda videoyu beğendi, abone oldu bile. Abi çok güzel araç ya. Gerçekten. Allah! Allah! Aa! Evet. Fena bir kaza yaptık arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Harbiden çok özür dilerim kanka ya. Demek ki itfaiye boşuna yolu kapatmamış. Ben ne bileyim. Bak bir de itfaiye çarptık, iyi mi?
Gerçekten fena bir kazaydı. Hiç görmedim ya. Vay arkadaş. Neyse. Arkadaşlar bu arada şu aynaya gerçekten bayıldım. Ön tarafa koyduğum aynaya. Neyse sıkıntı yok abi, olur böyle şeyler. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bakalım kaç kilometre yolumuz var. Evet, yirmi dört kilometre yolumuz kaldı. Ufak tefek kazalar elbette atlatacağız. Yani bunlar gerçekten çok normal. Hadi bakalım hayırlısı. Biraz tabii insanın modu düşüyor kaza yapınca ama arkadaşlar kaza da olur yani, yapacak bir şey yok. En azından araç hasara çıkmadı. Bir daha uğraşır dururduk. Evet, yine güzel manzaralar. Aa, tamam, burayı hatırladım bak. Şu evleri hatırlayan hatırlar. Ben şimdi diyorum ki arkadaşlar, Euro Truck Simulator'e bir teklifte bulunuyorum. Bunlar abi birkaç ay sonra bu evleri şu tuğlaları örmüş halde görmek istiyorum. Bak bu kadar net söylüyorum. Tamam mı? Hadi bakalım. Lan. Hayda. Bak şu anda bana kızacaksınız ama ekstra mutlu oldum. Ya abi bak gerçekten ben bu oyunu çok beğeniyorum. Niye? Bak arkadaşlar zaten biz amacımız vardı. Neydi? Buradan geçerken hep bu evlere bir atıfta bulunuyorduk. Ve şu anda buraya iş yaptık. Bak bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar bu. Şöyle genişten alırsak rahat döneriz. Abi ben tam park edeceğim.
Evet. Biraz izlemek istedim. Çok lan dur, uyuyacağız. Tamam uyuyacağız. Evet, tahmin ettiğim yere gireceğiz aslında. Park olarak sıkıntı yok. Şöyle geldik abi. E ben bunu daha kolay yoldan yapardım. Bak şimdi bak, biraz uzatacağım ama izle. Yani o kadar da size nazım geçsin arkadaşlar bir zahmet yani. Lan tamam uyuyacağız uyuyacağız. Hay Allah seni ya. Bak abi iki gündür benim harbiden parklarıma bir şey oldu. Ben şu araçları park edemiyorum gitti ya. Harbiden sinirlenmeye başlıyorum artık yani. Neyse yine biraz uğraştık ama güzel oldu. Hatta olmadı. Evet, yükümüzü indiriyoruz arkadaşlar. Evet güzel. beş saat yolumuz var. iki yüz on üç kilometre. Evet, hiç eksimiz yok. Çok güzel arkadaşlar. Bir seviye daha devam edelim. Evet devam edelim. Durmayalım.
Evet arkadaşlar, aracı biraz buraya park edeceğim. Biraz burada bekleyelim ve o sırada bizim abilerle biraz sohbet edip çay içeceğim. Şöyle istop edelim arkadaşlar. Dur önce camı kapatalım da açık kalmasın. Şantiye malumunuz. Tamam evet, istop ettik. Şurada biraz çay içeceğim arkadaşlar. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Abi uyu uyu sen de kurban ol. Biraz dinleneceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.